Aynı ehliyeti kim verdi sana be? Panik yapmayın. Kaskın, kameranın parçaları toplayın. Kolum kırıldı, göğsüm kırıldı galiba.
Hangi hastane?
Aa, nefes alamıyorum.
Sen misin? Tam sizde bir şey yok herhalde, değil mi?
Hangi hastaneye gidiyorsun?
Muratlı Devlet. Burada bir tane. Ya karı be, ah be.
Şöyle kaldırarak karşıya geç. Devam. Devam et.
Onun saati biraz değişik. Ne yazıyorsa alsanız bile yanlış veriyor. Yani şey ilerisi değil, izlediğiniz bile yanlış veriyor.
Videoyu aldım mı?
Yok.